Aman Allah'ım, nasıl bir rüya gördüm ben? Eda ile Yavuz evleniyordu. Çok korktuğum için mi bunu gördüm, yoksa gerçekte bana malum mu oldu? Taci de dönmemiş. Olamaz! Olamaz! Gerçekmiş. Ah, korktuğum başıma geldi. Nasıl bozacağım ben bu işi? Ne oluyor burada? Ha?
Evleniyoruz anne.
Bunu görüyorum. Benden ve Kendal'dan gizli böyle bir şey nasıl yapabilirsiniz?
Çünkü siz buna hep karşıydınız.
Çok kötü ödeteceğim bunu size. Çok kötü! Sakın! Sakın Dudu! Yapma. Bu mutlu anı bozma. Sen bu işe karışma. Sadece bu haltı nasıl düzeltebileceğimi söyle. Nasıl düzelteceğim? Nasıl?
Anne, bütün bunlara sen sebep oldun.
Ne yani? Bütün bunları ben hak ettim mi demek istiyorsun? Benden ve Kendal'dan gizli bir gecede böyle bir şeyi nasıl planlayabildiniz? Yazıklar olsun size.
Eğer Yavuz'la görüşmeme izin verseydin ve her şey bu kadar zora koşmasaydın, o zaman biz de sabırla senin rızanı beklerdik. Ama artık her şey için çok geç.
<laughs> Bana kızıp evi terk etmeseydin evlenmeyecek miydiniz? Ha?
Anne, sakın aklımdan geçeni yapma. Sakın.
Tabii ki yapacağım. Bu manzarayı değiştirmenin tek bir yolu var. Onu da demin sen ağzından kaçırdın. Zaman geriye aksın. Eda'nın evi terk etmesine sebep olan ana geri dönelim.
Evet. Güzel oldu değil mi?
Al bakalım. Hop.
Abi salata.
Hı, tamam.
Ya baba, Yavuz'la teyzem ne zaman gelecekler?
Yavrum birazdan gelirler, sabret, tamam mı?
Ya bari şu dolmalardan bir
Sakın dokunma. Biraz biraz diye diye yarısını bitireceksin.
Açlıktan ölüyorum ama.
Ay abi bari sen öyle deme ya. Günde beş öğün yemek yiyorsun. E ayıp yani. Kendi tabağındakiler bitince bizimkilerde kalanları da sıyırıyorsun. Onlarla birlikte tam sekiz öğün.
Size ne? Yani Tuğçe karışmıyor. Size ne oluyor?
Şş, tamam çocuklar, biraz sonra misafirler gelecek. Uslu durun bakayım.
Ah, geldiler işte, ben bakayım, durun.
Tamam canım. Cem.
Ah.
Selam.
Gel Yavuz. Aa, Eda nerede? Niye sen yalnız geldin?
Dudu Hanım dışarı çıkmasına izin vermemiş.
Yani nedense hiç şaşırmadım.
Selam.
Ah Yavuzcuğum, hoş geldiniz. Ee, Eda nerede?
Yok.
Annen izin vermemiş.
Ama canım nasıl olur? Annem sizin buraya geleceğinizi bilmiyordu ki.
Ben de bilmiyorum ama bir şekilde anlamış. Çünkü Eda biraz önce beni Dudu Hanım'dan gizli gizli aradı. Fısıldayarak dedi ki, Yavuz sen tek başına git, ben gelemiyorum çünkü beni annem bırakmıyor dedi. Sonra ben onları geri aradım ama Dudu Hanım ne yaptı? Beni konuşturmadı.
Allah Allah. Ee, neyse Yavuzcuğum sen geç otur şöyle. Müsaade eder misin Ceren'cim? Ben şimdi annemi arayıp neler olduğunu öğrenirim. Ee, Cem bana telefonu verir misin hemen?
Veremem.
Niye?
Şeyde, tuvalette.
Ne?
Ne?
Ya şeyden dolayı Tuğçe ile konuşuyordum. Unutmuşum. Getireyim mi?
Hayır getirme. Ben gider getiririm.
Tamam.
Yavuzcuğum sen merak etme. Ben şimdi annemle konuşur neler olduğunu anlarım.
Çok sağ ol Betüş.
Eda, niye sofrayı hazırlamadın? Birazdan Kendal gelecek. Bilhassa mı yapıyorsun?
Senin sevgilin o kadar meraklıysan sofrayı da sen hazırla.
Ne?
Madem sen benim Betüş'lere yemeğe gitmeme izin vermiyorsun, o zaman ben de senin sofra hazırlamana yardım etmeyeceğim.
Ah ah ah, Betüşlere yemeğe gidecekmişmiş de ben de izin vermemişmişim. Sen beni aptal mı sanıyorsun? Betüş'e yemeğe gidiyorum diyeceksin, gizli gizli Yavuz'la buluşacaksın. Bunu anladım, onun için izin vermedim tabii.
Kızına anlayış göstersen nereye kimle gideceğini açık açık söyleyecek zaten.
Sen her işe burnunu sokmasan Taci.
Ben onun babasıyım. Tabii ki de fikrimi söyleyeceğim.
Nasıl düzelteceğim, nasıl?
Anne, bütün bunlara sen sebep oldun.
Ne yani? Bütün bunları ben hak ettim mi demek istiyorsun? Benden ve Kendal'dan gizli bir gecede böyle bir şeyi nasıl planlayabildiniz? Yazıklar olsun size!
Eğer Yavuz'la görüşmeme izin verseydin ve her şey bu kadar zora koşmasaydı o zaman biz de sabırla senin rızanı beklerdik. Ama artık her şey için çok geç.
<laughs> Bana kızıp evi terk etmeseydin evlenmeyecek miydiniz? Ha? İyi tamam git.
<laughs> Gidebilir miyim gerçekten?
Tamam git. Bu seferlik izin veriyorum.
İnanamıyorum.
Alo.
Aa, anneciğim. <laughs> E, merhaba anneciğim, nasılsın? E, tabii benim Betüş. A- Anneciğim, e, bu akşam Eda bize yemeğe gelecekti de e, saat kaç oldu hala gelmedi, merak ettim.
Birazdan gelir. Hazırlanıp çıkıyor. Tamam.
Anneciğim sen bir tanesin. Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.